Neredeyiz biz?
Burası zifiri karanlık. Burada hiçbir şey göremiyorum ben.
O zaman ışık açalım.
Şuraya bak. İleride uzun bir tünel var.
Evet, ben de görüyorum.
Tünelin sonunda parlak bir ışık görüyorum. Sanırım doğru yolu seçtik.
Sonunda güvendeyiz.
<laughs>
Ee, her neyse, biz çok heyecanlandık. Ee, şimdi gidelim mi artık? <laughs> Aman Allah'ım! Yasemin koş! Kaç!
Biz bu taraftan geldik.
Şimdi o tarafa geri dönüyoruz.
Ah!
E, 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 e.
Altın paralarım üstüne yemin olsun. Burada neler oluyor böyle?
Karıcığım, e, belki de Ruhsar yeni bir ziyafet organize etmiştir. Böylelikle bu fırtınada...
Baba, tut parmağımı yoksa rüzgar seni uçuruverir.
Evet, haklısın.
Of!
Oh. <laughs> Anne! Anne! Bu şeyin beni yenmesine izin veremem. Anne ve efendim uğruna bu bağı yok etmeliyim. Anne!
Cesur bir adam ol ve git neler olduğunu öğren.
Ben gitmem, sen git.
Altın paralarım üzerine yemin ederim ki bu adamdan bir halt olmaz. Dinle Gülbadan. Benim cesur yiğit oğlum, bunu sen, sen yapabilirsin sadece. Sen savaş alanında cesurca savaştın. İki güreşçiyi aynı anda yendin. Bunu ancak sen yapabilirsin. Git canım oğlum, git ve ne olduğunu öğren. Hadi.
<laughs> Sizi nasıl da kandırdık. Çok eğlenceliydi. Buradan kaçamayacaksınız. Aynalar diyarındaki her aynada size çeşitli ölümler bekliyor olacak.
Aynalar diyarına giren insanlar buradan asla çıkamaz. Çünkü o değerli çıkışın anahtarı olan aynayı bugüne kadar kimse bulamadı. Ama isterseniz tekrar deneyebilirsiniz. Adınıza üzülmüş gibi davranacağız.
Sen aynada gibi yansımasın. Benimle böyle konuşamazsın. Bu aynaları hemen kıracağım.
Yasemin!
Böyle bir hata yapamayız. Ayna kırıldıktan sonra neler olacağını bilmiyoruz. Yanlışlıkla çıkış aynasını kırarsak burada sonsuza kadar kalabiliriz.
Ya çoktan kapana kısılmış ve ölmeye mahkumsak o zaman tüm bu aynaları kırana kadar durmayacağım. Başka kimse burada kısılmasın.
Başkalarını bilmem ama biz onların tuzağına düşmeyeceğiz. Bilmeden bize yol gösterdiler.
Ne?
Evet. Rotukan bugüne kadar kimsenin bulamadığı bir ayna olduğunu söylemişti. Eğer o aynayı bulursak çıkış yolunu bulup çıkarız.
Evet, haklısın. Öyle söyledi.
Sonuçta o benim yansımam. Elbette mantıklı olacak. Heh, şimdi beni iyi dinle. Bizi oyalamaya çalışacaklar. Bizse her ne olursa olsun onların dediklerine kulak asmayıp onları dinlemeyeceğiz ve dediklerini yapmayacağız.
Ama hangisinin değerli ayna olduğunu nasıl anlayacağız?
Her aynayı incelememiz gerekiyor. Güzel ve eşsiz olan ayna bizi bu dünyadan çıkaracaktır.
Belki Gülbadan gitmiştir. Gülbadan neden gitti? Benim gitmem gerekiyordu.
Kimse seni tutmuyor. Hadi hemen git. Git hadi.
Hey ahmak çocuk, ne olduğunu öğren çabuk.
Anne! Anneciğim!
<laughs> Anne! <laughs> Anne! Anne lütfen beni bağışla. <laughs> Sana göz kulak olamadım. Sahibimi hayal kırıklığına uğrattım. Ve ona verdiğim sözü tutamadım. <laughs> Çok üzgünüm.
Gülbadan, Gülbadan. Gözümün nuru çocuğum, gözünü aç hadi. Hadi, ne oldu? Ne oldu sana? Hadi oğlum anlat.
Anne, anne içeride şey var.
Zırvalamayı kes. Ne gördün?
Dışarıdan bir şey görünmüyor ama galiba içeride hayalet var anne.
Çok güzel. Ne? Hayalet mi?
Karşınızda bir cadı görmüş gibi tir tir titriyorsunuz.
yirmi beş yıldır zaten cadı görüyorum.
Ha?
Yani karıcığım, sanırım içeride bir hayalet var, varlığını hissediyorum. Baksana her yer alt üst olmuş. E, Gülbadan haklı. Bu fırtına, bu rüzgar, burada bir hayalet olduğunun işareti karıcığım.
Hayalet kaçın.
E, karıcığım, e, karıcığım, e, belki Ruhsar hayaletin varlığından dolayı hastalandı.
İçine bir ruh ya da şeytan girdiğine eminim karıcığım. Buradan kaçmalıyız.
Eğer ruhsar kötü ruh tarafından ele geçirildiyse size altınlarımın üzerine yemin ederim. O zaman benim ona yardım etmek için bir ilacım var.
Ben o tarafa bakacağım. Sen buraya bak.
Yasemin, dikkatli ol.
Sen de.
Boşuna uğraşma. Buradan asla çıkamazsın.
Merak etme. Burada öleceksiniz.
Yasemin. Yasemin. Yasemin uyan. Uyan. Ah, Yasemin, annemin iyileşmesi için tedaviyi bulmak zorundayız. Sen de babanı bulabilirsin. Hadi kalk artık.
Beni buradan çıkar artık lütfen. Artık dayanamıyorum.
Ah, ah. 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 Yasemin, sakın pes etme. Yasemin hadi.
Aa, Yasemin uyan. Yasemin hadi kalkmak zorundasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.